Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte 400 aboneye özel bir kışkırtma yapıyoruz Yunus'la. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk.
Yunus bayağı gaza gelmiş durumda şu an. Arkadaşlar elimizdeki hesabı gösteriyorum. Boom. Elimizde Alperenciğimizin hesabı var.
Evet.
Bugün bu hesabın içinden geçeceğiz Yunus'la. Kıyafetlerine falan bakalım. Şimdi ilk başta şuraya gidelim. Karakter değiş diyelim. Şu Victor'u giydirelim Alperen'e ve kel yapalım. Sonra şöyle çıkartalım. Gözlük kalsın ama. Oo, kask deseni de varmış şimdi, ayıp olur. Bir de şuradan salak gözlüğü var mı? Olmaz mı?
<laughs>
Şöyle güzel bir Victor'umuz var. Sonra burada ooo premium sandıkları falan var. 11 tane puan koruma kartı var. 6 tane futbolu var, bak bana atmamış ha.
Evet.
Şimdi şuradan dansları çıkartabiliyoruz mu? Tabii ki de çıkartabiliyoruz. Bütün danslarını çıkartalım ilk önce şuradan.
Ha ha ha.
Ondan sonra burayı hallettik. Bütün silah desenlerini çıkartacağız şimdi.
Evet.
Güzel. Yani Alperen birazcık uğraşsın artık yani.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Bu bizim sorunumuz değil şimdi.
Aynen.
Sorumluluk üstlenmiyoruz.
Evet.
Başka nelerde var? Kurumalılarda var. M24.
Aha. Şöyle.
Güzel. Pompiklerde var. Bunları da çıkartalım. Oo, çok kamuflajı çıkartmış. Nereden geldi bu? İyi. Tamam, fena değil. Tabancalara gidelim şimdi. Oha, Alperen'de bayağı şeyler varmış öyle nadir bulunan silahlar.
Neyse.
Şimdi araba deseni, bunları ellemeyelim hiç. Dansların hepsini çıkarttık. Şunlara gerek yok, sesler falan. Uçak kaplaması. Oo, Alperen'de desen var. Paraşütümüzü de hemen şöyle güzel bir şekilde şunu seçelim. Şuradan hemen başka neler var bozabileceğimiz. Daha çok şey var da. Şöyle Alperen'in bayağı gümüş parçacığı falan varmış. Buradan şimdi kendimizi bulalım hemen. Buradayız. Kendimize güzel bir popülerlik gönderelim şöyle. Güzel. Güzel. Şunlardan atalım.
100 gümüş parçacık Alperen'e hiç dokunmaz.
Evet.
Sonra şuradan klana girelim. Klandan motor alamıyorduk galiba. Aa, Alperen'in klanında var. Biz kendi aramızda bir klan kurmuştuk da. Motoru alalım. Kendimize yapıştıralım şöyle. Yunus sen de ister misin popülerlik?
Yok.
Atmam ki.
Zaten atmayacağını biliyorum.
Tamam. Şimdi bozabileceğimiz ne var? Şimdi ayarlara mı girelim yoksa hani buralarda bir şey yok herhalde. Parası var mı Alperen'in? Of. Of of. Şopa girelim şimdi. Arkadaşlar birazcık sandık açalım. Askeri sandık falan da açalım değil mi Yunus? Şöyle belki maskara falan çıkar askeri sandıktan.
Abi ya.
Askeri sandığımıza geliyoruz. Yapıştır yapıştır. Geç. Şuradan geç işaretleyelim. Birazcık sandık açalım. Tamam, güzel. Birazcık parası gitmiş olabilir Alperen'ciğimin. Şuradan G paralarını da bitirmek istiyorum hemen. Yapıştır kardeşim, yapıştır. Güzel. Al işte ya, al işte. Tamam. Kışkırtmadan önceki hediyemiz olsun. Eline koyalım şöyle. Lan Uzi aldım yanlışlıkla. Şöyle kaplamamızı koyalım. Ah, silahları hanımefendi göster kapalı. Açalım hemen şöyle. Tamam. Biz onu ellemiyoruz. Ve Yunus artık gelelim mi? Hı.
Evet.
Zamanı geldi. Şimdi genel. Güzel. Buradan ilk önce dikiz ateşi şey yapalım. Sonra buradan neredeydi bu? Atla zıpla. Ay, atla tırman.
Ateş etme tuşunu kapat.
Öyle yapacağız. Onları yapacağız. Onları yapacağız. Kapıları otomatik açmasın. Emoji kullanmasın. İşareti olmasın. 5N değişimine geçemesin. Kayması olmasın. Sonra oh my god.
Ne oldu?
Yunus sunucuya yeni bir güncelleme geldi.
Hı.
Sen bayağıdır girmiyorsun. Eğer değiştirirsen bir daha 60 gün boyunca değiştiremiyorsun. Neyse buna bakarız şimdi sonra.
Aynen.
Başka neler var? Şunu bırak yapalım. Şunu da bırak yapalım. Ateş edemesin Alperenciğimiz.
Bakalım.
Sonra şuradan akıcı düşük yapalım. Şunu klasik yapalım. Şuradan parlaklığımızı hemen tabii ki 150'ye çekiyoruz. Oo, çok parlak oldu, dur.
Oo.
Birazcık kısalım. Grafikler.
Parlaklık. Parlaklığımızı kıstıktan sonra geldik. Tamam, şimdi kontrollerdeyiz. Tabii ki de Alperen hep bunda oynar. Şunları gizle ve kapat yapalım. Ya da hepsini şöyle sol üstte toplayalım güzel bir şekilde Yunus. Değil mi?
Evet.
Güzel. Alperen zaten hep sol üstte oynamayı sever.
<laughs> Evet.
Şöyle sola çekelim hepsini. Şöyle öldürme mesajı tam ortaya gelsin. Yalnız bir şey değil mi? Alperen içimden geçecek benim.
Harbiden.
Ya şöyle güzel güzel hepsini çekelim şuraya.
Oh.
Cam barını çekemiyoruz galiba.
Oh. Oh.
Şunları alalım. Şunları alalım.
Oh.
Tabanca şeyi ortada olsun. Şunları koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Oha. Dur. Şunun sütununu değiştiremiyoruz mu ya? Değiştiremiyoruz. Tamam, bu da kalsın burada.
Oh.
Şunu çekelim. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım şöyle. Güzel güzel Alperen oynasın şöyle sol üstte. İyi, güzel güzel atıyoruz. Oo, burada bir şeyciğimiz kalmış ama kalsın hadi.
Oh.
Burada tamam, kamera. Otomatik koşma, göz. Şu işaretçik, şu işaretçik ve şu tamam, bunu kaydediyoruz tabii ki. Tamam. Buradan çıkalım. Araç. Alperen her zaman bu şekilde araç kullanır. Sonra oh my god. Arkadaşlar, Alperen'in hassasiyetleri gerçekten çok iyi. Şimdi bulut planını kullanıyor mu bakalım? Şöyle bir yapalım şunu bir. Tamam, kullanıyor. O zaman hemen şöyle şunlara
<laughs>
300'e çıkartalım. Güzel şekilde.
Oh.
Alperen kim bilir bu videoyu izleyince bize neler diyecek içinden.
Evet. Bizi öldürecek.
Jiroskopa gerek yok. Alperen de bilgisayardan oynuyor. Tamam, bulutu yükleyelim hemen. Çünkü çok lazım olur bu hassasiyetler. Bir daha böyle hassasiyet bulamazsınız. Şuradan toplama şöyle güzel güzel 500 yapalım hepsine. Yalnız çocuk çok uğraşacak ha. Keskin nişancı SKS. Aa, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Sağlık çantası 20 tane olmazsa olmaz. Kar 98 30 mermi nedir? 500 alacaksın abicim. Şöyle güzel güzel. Sonra şuradan ayıp ediyorsun. Hepsinden tabancalardan 500 alacaksın. Tabancalar her zaman işe yarar.
Evet.
Tamam. Burayı da yaptıktan sonra dürbün, bunları ayarlamaya gerek yok. Ses.
Ah Alperen, oyun seslerinin kısmısın. Hiç ses kasmıyor musun sen ya? Tam müzik zaten kapalı. Hoparlörü açalım da bizim sesimizi duysun. Mikrofon da açık kalsın. Tamam. Efekt ayarlara. Dil.
Alperen'i bugün bitirdik yani.
Şimdi dil olarak
Hmm.
Alperen tabii ki bir Arap olarak Arapçayı güzel bir şekilde okur diye düşünüyorum ben.
Evet.
Hemen giriş yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, tekrardan girişimizi... Oo Yunus.
Hı.
Grafikler şeyde güzelmiş ha. Gördüğünüz gibi her şey Arapça. Alperen oyuna girince. Ama artık yerlere... Aa, ben nasıl yapacağım şimdi burada? Ben Arapça bildiğim için şimdi güzel bir şekilde şuradan her şeyimizi ayarlıyoruz. Oha, Alperen bunları almamış. Alalım bunları. Bu arada hiç ses falan da gelmiyor ha. Sesleri de kıstık ya.
Aynen.
Tamam, Alperen güzel Arapça bir şekilde oyununu oynasın. Buradan ayarlara girelim. Grafikler şuradaydı. Grafikler, grafikler. Araba değil. Kontroller değil. La grafik. Böyle güzelmiş ha grafikler ha.
Nice.
Evet. O zaman her şeyi çökerttiğimize göre. Ama aklımda bir şey kaldı bak. Şunu yapmasam içimde kalacak ama. Bu sezon rank kasmıyor Allah'tan Alperen. Eğer kassaydı. Ben mesela bu sezon asa kasıyorum. Oha, bu ne lan? Alperen Platin 4'müş şu an. O yüzden onu değiştirmeye gerek yok.
Bence ama bence düşürelim onu. Platin 4'ten.
Düşürelim mi diyorsun?
Evet.
Yok ya, o kadar yapmayalım.
Ben iyice gaza geldim.
Yunus iyice hesabı batırmak istiyor herhalde. Evet, o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. 400 abone özel güzel bir kışkırtma yaptık Alperen'e. Bakalım Alperen'in tepkisi ne olacak?
Evet.
O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Yunus bir şey diyecek mi?
Bye. Diyeceğim şey yok. Çok heyecanlıyım çünkü.
Çok heyecanlı. Alperen içimizden geçecek. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.